Merhabalar efendim. Sabar, sabırla alakalı Kur'an-ı Kerim'de Ahkaf suresinde mealen buyuruluyor ki: Ey Resulüm, kafirlerin eziyetlerine ulul azım peygamberler gibi sen de sabret. Sabır hakkında hadis-i şeriflerden bazıları şöyle: İmanı en üstün olan sabırlı, cömert ve hoşgörülü olandır. Hak Teala sevdiği kulu dertlere müptela kılar. O da sabrederse ondan razı olur. Kötü komşunun eziyetlerine ölünceye kadar sabredeni Allahu Teala sever. Allahu Teala sabredeni sever. En üstün ibadet sıkıntılara sabretmektir. En şiddetli bela sabrın az olmasıdır. Sevgili Peygamberimiz, yeminle söylüyorum ki uğradığı zulme sabredenin Allahu Teala şerefini arttırır buyurdu. Geçim sıkıntısına sabredeni Allahu Teala Firdevs cennetine koyar. Kıt kanaat geçinecek kadar az rızka sabredenlere müjdeler olsun. İki gözünü kaybeden sabrederse cennete girer. Müminin silahı sabır ve duadır. Allahu Teala buyurdu ki mealen, benim hükmüme razı olmayan ve verdiğim musibete sabretmeyen benden başka Rab arasın. Sabır bir hazinedir. Sabretmek kurtuluşa, başarıya sebep olan güzel bir huydur. Sabır peygamberlerin hasletlerindendir. Bunun için atalarımız sabır acı ise de meyvesi tatlıdır, sabır selamettir, sabırla koruk, koruk helva olur demişlerdir. Belalara sabretmek de kurtuluşa sebeptir. Hoşça kalınız efendim.